Şüpheye.
Sınır değil mi?
Hı hı. Orası. Bu sınırlar hep böyle yeşil kalmasının nedeni ya askeri bölgedir ya mezarlıktır. Başka yeşillik yok İstanbul'da. Bunlar onlar. Ama kalenin şuradaki kapısı da var. Şehre açılan kapısı. Kalenin sınırı oraya kadar gidiyor.
Aa evet, kapı var.
Burçların sınırı. Oradan şurayı da alarak falan geliyor. Büyük bir kale aslında burası. Şurada boğazın ortasında bir kayalık var. Oraya işi bilmeyen kaptanlar çok oturur. O kayalığa çarpar.
Ta nerelerde yüzüyorlar baksana. Açılmış bile iyice.
Nerede gördün yüzdüğünü ya?
Tam benim hizamda bak.
O tekne bence yani. Onun ya da şamandıra.
Burada bir tane şamandıra var. Açıldan geçiyor şamandırası.
Şamandıra mı?
Evet. Karartı. Mesela şu koyun içine doğru da tekne var. Neredeyse tekne kadar. Karşıda Maslak plazaları gözüküyor. Sola doğru Levent plazaları da başlıyor. Demiryolu.
Çok güzel bir şehir, çok.
Betondan uzaklaştıkça daha da güzelleşiyor. Doğası güzel.
Evet, tekneymiş bak orası.
Burası,
Ne kadar küçük gözüküyor değil mi?
burası çok güzel bir şey bence mahalle yani.
Aynen.